Hindistan'da genç bir kadına tecavüz etmek ve ölümüne sebebiyet vermekten suçlu bulunan 4 sanık hakkında savcılar idam cezası istedi. Mahkemenin nihai kararını cuma günü vermesi bekleniyor. Geçtiğimiz aralık ayında erkek arkadaşıyla birlikte bindiği otobüste 6 kişinin tecavüzüne uğrayan 22 yaşındaki genç kadın daha sonra demir çubukla darp edilmiş ve seyir halindeki otobüsten atılmıştı. Genç kadın olaydan 2 hafta sonra hayatını kaybetmişti. Kadına şiddet olaylarının yaygın olduğu Hindistan'da halk da suçluların en ağır şekilde cezalandırılmasını istiyor.
The rapist should be given
Tecavüzcüler ölüm cezasına çarptırılmalı. Ancak bu şekilde iğrenç ve adi bir suça karıştıklarının farkına varırlar ve bu suçların da önüne geçilmiş olur.
very heinous and they will stop it.
Sanıkların idam edilmesini talep eden bir grup davanın görüldüğü mahkeme önünde eylem düzenledi. Olaya karışan diğer iki sanıktan biri reşit olmaması nedeniyle çıkarıldığı çocuk mahkemesi tarafından 3 yıl hapis cezasına çarptırılmış, diğeri ise tutuklu bulunduğu hücrede intihar etmişti.